Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda bildiğiniz gibi muhteşem bir hamburger ekmeği tarifi paylaşmıştım sizlerle. Sağ üst köşeye tıklayarak bu tarife de kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bugün de hamburger köftesi yapıyorum sizler için. Gerçekten inanılmaz bir lezzet oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Öncelikle malzemelerimi sayıyorum. Gördüğünüz gibi yarım kilogram kıymam var, az yağlı. Yarım su bardağı galeta unu. Galeta unu da kendi yaptığım galeta ununu sağ üst köşeye tıklayarak onun tarifine de ulaşabilirsiniz. 1 adet rendelenmiş soğan, 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı hardal, 1 yemek kaşığı ketçap, 1 yemek kaşığı pekmez ve baharat olarak da karabiber, kimyon ve tuzum var. Hemen yapmaya başlıyorum gördüğünüz gibi. Bütün malzemelerimi kıymamın içerisine alıyorum. Pekmez gerçekten hamburger köftesine çok güzel lezzet veriyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Hardal zaten olmazsa olmazı. Mutlaka eklemelisiniz. Ama evinizde pekmez yoksa onun yerine çok fazla aromatik olmayan bir reçelde kullanabilirsiniz. Ben vişne reçeliyle de denemiştim. Gerçekten o da güzel olmuştu. Bütün malzemelerimi kıymama ilave ettim ve hepsi güzelce karışana kadar yoğuruyorum. Çok fazla yoğurmayacağım. Bütün malzemelerimin birbirine geçmesi yeterli olacak. Evet, artık hamburger köftesinin harcı hazır. Gördüğünüz gibi bütün malzemeler birbirine güzelce geçti. Şimdi şekillendirmeye geçiyorum. Şekillendirmek için bir tepsimin üzerine yağlı kağıt aldım. Yağlı kağıt kullanmamdaki sebep kolay kalkması için. Çünkü üzerine bastırarak şekillendireceğim. Yeteri kadar kıymamı alıyorum elime, yuvarlıyorum ve daha sonra yağlı kağıdın üzerine koyup elimle bastırarak büyükçe bir köfte yapıyorum. Hamburger köftesini şekillendirirken kullandığınız ekmekten daha büyük olarak hazırlamalısınız köfteleri. Çünkü et piştiği zaman kendini çekecektir, toparlayacaktır. O yüzden köftelerimiz küçülecek. Büyük yapmamızın sebebi bu. Ben elimle bastırarak büyüttüm köftemi, gördüğünüz gibi bayağı büyük köfteler yapıyorum. Daha sonra kenarlarını düzgün olması açısından kaşıkla iyice düzeltiyorum. Köftelerimin düzgün olmasını istiyorum çünkü. Ve bu şekilde şekillendirmeye devam ediyorum. Yine köfteleri şekillendirirken dilediğiniz kalınlıkta da yapabilirsiniz. Bu da tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. O yüzden bu kadar kıymadan bu kadar köfte çıkıyor diyemiyorum. Kullandığınız ekmeğin büyüklüğüne küçüklüğüne göre de adeti değişebilir.
Köftelerimi güzelce şekillendirdim. Gördüğünüz gibi şekilleri de gayet düzgün oldu. Şimdi pişirme işlemine geçiyorum artık. Izgara bir tavam ocağıma aldım ve güzelce kızdırdım tavamı. Tavam güzelce kızdıktan sonra hazırlamış olduğum köfteleri içerisine alıyorum ve pişirmeye başlıyorum. Ocağımızın altı en yüksekten çok az kısık olmalı. Orta hararetli ocakta da pişirmiyoruz. Biraz daha yüksek olması gerekiyor. Köftelerimiz suyunu salıp içi kuru olmasın. Çok yüksek ateşte de pişirmiyoruz ki yanmasın diye. Bu ayarı tutturabilirseniz harika köfteleriniz olur. Köftelerimin bir yüzünü iki kere çevirerek köftelerimi pişiriyorum güzelce kızarıncaya kadar. Yani bir yüzünü iki kere tavaya çeviriyorum. Toplamda 4 kere çevirmiş oluyorum. Son kez çeviriyorum köftelerimi. Ve son kez çevirdikten sonra üst tarafına birer tane cheddar peyniri yerleştiriyorum. Cheddar peynirlerimi yerleştirdikten sonra cheddarlar kendini sıcaktan bırakıncaya kadar daha köftelerimi ocakta tutuyorum ve daha sonra alıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde kendini bıraktığı zaman çok fazla erimeden artık köftelerimizi alabiliriz. Aynı şekilde diğer köftelerimi de pişirmeye devam ediyorum ben. Son köftelerim pişerken ben de bir taraftan size hamburgeri nasıl hazırladığımı göstermek istiyorum. Hamburger ekmeğiniz ve hamburger köfteniz hazır olduktan sonra içini hazırlamak artık tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. İçerisine soğan dilimleri, domates dilimleri, turşu dilimleri koyabilirsiniz. Ketçap, mayonez veya farklı soslar da yine sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi ben alt katına marul yaprağı koydum. Üzerine soğan dilimleri, ketçap ve mayonez koyuyorum. Onun üzerine köftesini koyacağım. Köfteden sonra turşu dilimleri de aslında koymuştum ama videoda unutmuşum. Sonradan ilave ettim. Ondan sonra üzerine tekrar marul yaprağı kapatıp ekmeğimin üst kısmını da üzerine koyarak hamburgerimi tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi evde hamburger yapmak hem çok zevkli, hem çok sağlıklı, hem de inanılmaz lezzetli oluyor. Bu tarifleri denediğiniz zaman gerçekten dışarıdan yediğiniz hamburgerlerin aslında bu kadar lezzetli olmadığını göreceksiniz. Evde daha sağlıklı bir şekilde sizler de çocuklarınıza hamburgerler yapabilirsiniz. İnanın bana dışarıda aldıklarınızdan kat kat daha lezzetli oluyor. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum.
Bana destek olmak için lütfen videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.